Bir ay on iki gün diyor şu an. Neyse on saate kadar geriledi abi.
A few moments later.
Yemin ederim bir saattir bekliyorum ya. Bir saat oldu, bir saat. Hala on iki dakika diyor, on saat diyor, bir gün diyor, bir yıl diyor. Saat iki otuz yedi oldu. Vallahi az kaldı, yüzde doksan sekiz, inanamıyorum. Geliyorum. Geliyorum inşallah, geliyorum inşallah.
A few moments later. Uh.
Aha vallahi oldu abi. Giriyorum.
Dur, geliyorum ben de.
Vallahi oyna. Aha oynuyorum.
I don't care where I from. Let's destroy your fucking home. Nobody can stop me.
Mükemmel ambiyans.
Are you ready? Раз, два, три. Here we go. Every weekend make a bomb. Our base inside your soul and your mind get blown. Village Boys и ди джей Блядман разрывают ваши хаты. Да нам просто поебать. Скажем вместе, сука, блять.
Evet. Avustralya'dayız ve Avustralya ordusuna yeni gelen araçlar ve yeni gelen Avustralya ordusuna şöyle bir göz atalım.
How cool is that?
Ee, P M V M A G elli sekiz. İki tane P M V M A G elli sekizimiz var.
No,
Birisinin iki tane arkada tüfeği de var. Şunlar da B T R'ları.
oh, oh, okay. I thought we were
It's like
Aslar yirmi beş, Aslar yirmi beş yine.
yeah, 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 yeah. I thought we were taking
Hey, uh,
Güzel araçlar.
Tanklar da güzelmiş. Kamuflajı güzel.
Evet, M bir A biri var. Kamuflajları çok tatlı bu arada. M bir A birinde. İki tane M bir A bir var.
Logoları da kanguru herhalde.
Logoları da kanguru.
Oh, okay.
Belki ufak bir gönderme de olabilir. Gerçekte var mı bilmiyorum kanguru. Motor kısmı arkada çok net belli oluyor.
Can I go to the toilet real quick?
So we, we take one logic.
So no one is taking
En baştaki araca biniyorum yer varsa reis.
Bizim şeye benziyor. Vuran'a benziyor.
No, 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 no.
Biraz Vuran aracı var, ona benziyor.
Evet.
Okay.
Ve bu araçlar bayağı adam alıyor abi.
Okay.
Baksana bütün manga bindi araca.
Maybe one. One small one. Small logi. Let me go to the toilet real quick please, okay? Yeah. Thanks man.
Elbise kamuflajlar da güzel. Botlar da şey. Neydi bu botların markası?
Goratex mi?
<laughs>
Ne diyorlardı ya? O P K K'lıların giydiği şey diyorsun değil mi?
Make-up.
He, make-up, make-up aynen.
Make-up değil de bir şey, benim aldığım vardı ya. Aynısı bu botların.
Make-up bende var bu arada. Orijinal make-up var bende. Hiç giyilmemiş.
Bizimizi de açtılar. Tamam, daha ne olur bize.
Avustralya fuck yeah.
Oo, me yapıyoruz. Hadi kafaları sallayın. Başları sallayın. Hadi bakayım. Salla salla kafayı salla. Oh yeah yeah sallıyor bak. <laughs> Salla salla.
Avustralya fuck yeah.
Oh my god.
Let's go.
Come on, come on, come on, come on.
Abi içimden bir ses elli beş tane roket yiyeceğiz diyor ama bilmiyorum.
Bana da öyle geliyor.
<laughs>
Bizi daha nasıl sıkıştırıyorlar ya. Şu şu oyunlara biraz da harita özelliği getirseler harita yani.
Evet. En güneye inmesi lazım lojilerden birinin ama bir tane üç lojumuz de kuzeye çıkıyor.
Yeni haritalar.
Çok güzel. Bir loji, bir loji en güneye inseydi bari ya.
Patlayacak hepsi. Şu Marksman alaydı, merak ettim Marksman nasıl.
Valla ben de daha kitleri göremedim. Training'e getirmemişler ya.
Uh, full send it or?
Yok mu training'de?
Aa.
We are so dead.
Dümdüz gidiyoruz ama.
Aa, abi, Mayına basıp patlayacağız gibi bir his var içimde.
Dümdüz gidiyoruz.
Vallahi.
Allahu Ekber. Güm.
Boom. It's a mine.
Bum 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 bum. Tara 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 tara.
Aha, aha, mayına bastık.
Bastık bastık. Atladık, ters döndük lan.
Allah kahretsin. Aa, dışarıda kaldım.
Merhabalar.
Abi hemen dışarıda, yanımızda yanımızda yanımızda. Aa.
We uh, are the entry fraggers.
Ya neden bir ben ölüyorum? <laughs> Açıklayabilir mi birisi?
Oh, our entire squad is dead.
Well, I'm still alive.
We're coming for you, man.
Woohoo! Abi, mükemmel ambiyans. Allah ne verdiyse tarıyor. Reload yapayım da ben.
Get in the house, get in the house.
Ya niye aracın sağından indiriyorsun beni be?
Take over here for you.
Awesome.
Oo, skopu çok tatlı.
I found uh, what's it called, a fob on my position.
Mermi alma.
Ah be, kaçtı.
Bunların hub'ları nerede acaba ya?
Benim abi, benim abi. Verdi.
Oo, etrafım adam dolu. Abi bun- bunların hub'ları güneyde ya.
Vurulduk amına koyayım. Bak sen.
Abo, neredeyim ben? Az siktir. Oha. Bu kadar da kolay vurmazsın be kardeşim.
Gene vurdu bizi.
Can I uh, get someone to where I am to uh, dig down some? I don't even know where it is.
Abi tepedeki gözünüzü merak etmeyin. Lan mermi bitti.
Ben de çıktım bir yerlere ama nereye çıktım bilmiyorum.
Allah seni kahretsin tank. Düşman tankım var önümüzde, ne var çözemedim.
Geldi.
Abo. Koruyamadım bizim tankı be. Enemy one nine three one nine three upper. Abi her yerden roket atıyorlar, tankı koruyamıyorum. O derece roket geliyor yani.
Tankı lat.
Oha be kardeşim. Nasıl sıkıyorlar ya. O indi.
Yani.
Hoş lan.
Combat tek.
Yemin ederim cephe savaşına döndü ya. Ne bulurlarsa atıyorlar bize. O da ölmedi. Çok duman var ya.
Hava kazıyor.
Ölür müsün? Öl artık. Ha?
There are enemies at our hub right now.
Merhaba, kolay gelsin.
Sen de öl. Sen de öl. Lan mermi bitti. Çabuk çabuk. O hala orada be. Ay delireceğim. Abi çok güzel pozisyonlar var. Main'de araç çok mu bize alsın toplu loji var. Loji var. Aha loji. Vallahi de loji vardır. Billahi de loji vardır. Gel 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 gel. Give me a loji.
Bekle geliyor. Ben de bekleyin. Combat iki tane var. Bir tanesi dürbünlü, bir tanesi dürbünsüz.
Aha. Evet. Ben de ilk defa gördüm onu.
Last guy, last guy, last guy coming.
Ben de.
İki combat çok tehlikeli bu arada yani. Mayın ordusu. Mayın ordusunu geçtim. Squad sekiz mayın bildirmiş köprüde. Anam. Allah. Put the radio, put the radio. Squad seven, put the radio. Put the radio. Put the radio, put the radio. Hub attırdım bak adamlara.
E gider ölür hava atarken ama.
<laughs> Salak buraya atsın diye attım. İlla o kadar uzaklaşacak. Hey. Sorry. Sorry. Thank you.
Oo. Marktan arkamızda amına koyayım.
Evet, arkamıza.
Bizi görmeden vuruyor ya.
Bakıyorum. Drone. A yedi olabilir drone'da. Varmış.
Aynen.
Hub'ı yediler ama patlattılar.
<laughs>
Patlattılar hub'ı abi.
Oo. Sağlam patlattı ama.
Vallahi drone'da A yedi varmış. Gözüm Marksman'i arıyor da. Bulacağım onu.
Can we get a squad? Uh, can someone get to me, please? So I can place a rally.
Building the hub, building the hub. Go to building the hub. Anam düşman tankı. Enemy tank, enemy tank. Vallahi düşman tankı var, hiç gösteremem o tanka şu an.
Haydi.
It was.
Patladık patladık. Los los. <laughs> Ondan sonra ne? Koat Tahi.
Oha yedi tank.
I think it's same marked. Tank.
Doğru mu?
Tank tandem yedi. Kaçmaya çalışıyor da motoru gitti.
Bir tane ben birine çarptım.
Bir tane daha yedi. Piyadesi inerse vururum. Smoke atıyor.
It's so low. Enemy tank so low. I hit him like two, twice.
Tank down. Tank dead.
Yeah, it's down.
Rus marksman'ına da benziyor ama. Bak şimdi bak geliyorum.
Yes.
Hello my friends. Bizim adamı Allah kahretsin kaçamıyorum, arkamda bir şeyler patlıyor. Bizim adamı perişan ettiler arkada.
Hassiktir lan!
Hayır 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 hayır.
Patates oldular.
Bana sakın roket atma. Oh shit. Flick shot. O hub'ı açacağım ulan. yüz on ticket daha geldi.
The, the people left that Andianoria. Try to get to the move marker to get that object.
O adamı da yaraladım ama.
We need
Radyoyu da kurtardım.
Squad lead in that compound and one voice. Squad lead to the right.
Is down, is down. One down.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına koyayım.
Not down, not down. Lan! <laughs>
Nice.
Please help me.
Yeah, yeah.
Oh.
Oh.
Vay. Yemin ediyorum bak terledim burada. Vallahi terledim.
Bayılmış
on beş
Wait, wait,
kaç adam.
vurmuşum.
look for his K D.
Give up'a hiç acımadım.
Look for his K D.
on ölmüşüm. on ikisi give up vermiş.
Where is he?
Komple ölmüş. on beş düşürmüşüm.
It's negative K D.
Güzel yani. Ve oyunun başlarından beri marksman değiliz.
Oh, look at our stats, boys.
Ona rağmen iyi bence.
We did.
Ne diyorsun Poyraz abi? Sence de iyi değil mi?
We win infinity.
Güzel güzel.
Top squad.
Tabii yirmi ikileri
Güzel güzel.
It's a good old bet.
yirmileri görünce insan bir üzülüyor ama yani ilk defa kullandığım bir silah için on beş bence iyi bir sayı.
Yapacak bir şey yok.
Evet.
Aynen öyle var.
İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Umarım bu Avustralya ordusunu beğenmişsinizdir. Yeni faction'ımız. Ee, daha fazla video ve içerik için lütfen güzel güzel yorumlar yapın. Videoyu beğenin ve abone değilseniz hala da abone olun. Bu dakikaya kadar izlediyseniz zaten abone olmanız lazım yani. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.